Sağlıklı kal, mutlu ol ve umarım kocan seni Pari'ninki gibi çok sever kızım.
Büyük anne neden Rajeev'i iyi bir koca gibi görüyor ki? Neden Sancu'nun adını anmadı? Yoksa Sancu'nun kötü bir koca olduğunu mu düşünüyor? Ya da Rajeev'in Pari'yi ne kadar üzdüğünü bilmiyor mu? Yanında bile değil.
Bugün olmazsa yarın bu evden gideceksin. Bu evin gelini sen değil, Neeti olacak. Bu yüzden de seni göndermeden bana bu evde huzur yok.
Ee, Cunagar'a yolculuk nasıldı?
O kadar eğlenceliydi ki anlatamam. Çok fazla alışveriş yaptım. Bir sürü turşu ve baharat aldım. Artık yemeklerimiz daha lezzetli olacak.
Neler oluyor burada? Bu haliniz de ne böyle? Bir kız babaannenin ve anneannenin önünde elini tutmuş ve sana sarılıyor, öyle mi? Hadi bizi boş ver. En azından Pari'nin yanında böyle yapmayın ha?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.